E, seyircilerimiz de hep bizimle oldular sağ olsunlar. Şimdi ikinci sezonda daha bomba gibi geliyoruz diyebilirim.
Geçen sezonun finalinde zorluklar içinde bırakmıştık Doğa'yı. Yine zor bir sezon bekliyor olacak sevilen karakteri.
Yani hepimizin demeyeyim ama en azından Doğa için e, zor bir sezon olacak. Çok güçlü durması gerekecek ve savaşması gerekecek. Ortada bir bebek var çünkü bebek için. E, zorlu bir süreç olacak Doğa için. Bakalım.
Eminiz Doğa'nın yerinde olmayı kimse istemez. Sıla Türkoğlu'na Doğa'nın yerinde olsaydınız ne yapardınız diye soruyoruz.
Yani ben Doğa'nın yerinde olsaydım bir kere asla affetmemesi gereken bir şey var ortada. Çünkü aldatmanın bir bahanesi olmamalı bence. O yüzden e, bebeği için savaşan ama kendi ayakları üzerinde duran, hiçbir erkeğe de boyun eğmeyen bir kadın olarak görmek isterim Doğa'yı. Yani Doğa'dan daha fazlasını yapabilirim.
Geçen sezonu hamile geçirdi Doğa. Yeni sezonda da anneliği tadacak.
Ben zaten bütün sezon boyunca karnımda bir göbekle e, galiba Türk televizyon tarihinin en uzun hamilelik sürecini geçirdim. Güzel bir tecrübe oldu benim için de. Şimdi de kucağımda bir bebekle, hem de canlı bir bir bebekle yani oynuyorum. O zor bir şey ama çok daha keyif veriyor bana. Vallahi dünyanın en sakin bebeğini bulmuşlar. O kadar sakin, o kadar, evet. O yüzden çok şanslıyım. Bir de e, yani karnımda oynarken o kadar böyle hissetmiyormuşum ama o canlı canlı bebeği görmek bana inanılmaz bir enerji veriyor. Bütün ekibe de öyle bence. Hepimizin e, böyle çalışırken keyfini ve enerjisini inanılmaz yükseltiyor.
Sohbetin finalinde Kızılcık Şerbeti seyircisine bir mesajı var Sıla Türkoğlu'nun.
Bütün sezon boyunca e, iyi ya da kötü her günümüzde bize destek olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Umarım sizin için de çok güzel bir ikinci sezon olur, güzel bir sezon olur. İzlemeye devam edin.